Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sizlere 5000 TL limitli bilgisayar toplayacağız. Güzel bir sistem önerisinde bulunacağız. Hadi başlayalım. Arkadaşlar şimdi Ütopya'dan sizler için AMD bir sistem topladık. Limitimiz 5000 TL. Şu anda zaten sistemimizin fiyatı 5007 lira olarak gözüküyor. İşlemciyi göstereyim ilk önce. Ryzen 3 3100 olarak belirledik biz. Bu işlemcinin fiyatı yaklaşık 1030 TL kadar şu anki güncel fiyatı olarak. Anakart bazında ASRock B450M HD modelini seçtik. 3200 MHz'e kadar RAM destekliyor. MATX bir anakart. Bu da 592 TL'lik bir anakart. RAM kısmında Kingston HyperX Fury 2x8 3200 MHz 16 GB'lık RAM'leri seçtik arkadaşlar. Ekran kartı tarafında Sapphire Radeon RX 560 4 GB 128 bit modelini seçtik. Bu da 1000 TL'lik bir fiyata sahip. Hard disk'te tabii ki de SSD'yi maalesef büyük alamıyoruz çünkü fiyat sınırlı. O yüzden depolamayı büyük olarak hard disk seçtik. 1 TB'lık FD Blue model hard disk 390 TL. SSD kısmında Samsung 860 Evo 250 GB'lık bir modeli tercih ettik. Bu da 550 TL'lik bir fiyata sahip. Kasa tarafında Aerocool Prime RGB 2x12 fanlı bir kasayı tercih ettik. Bunun içerisinde güç kaynağı yok. Güç kaynağını ekstra olarak High Power 500 Watt Eco Bronze modelini tercih ettik arkadaşlar. Sistem bu haliyle tam olarak 5007 TL tutuyor. Oyunlarınızı rahatlıkla oynayabilirsiniz. Belki high veya ultra ayarlarda çok fazla açamazsınız ama sizi gayet iyi bir şekilde oyun oynatır. Şu an topladığımız sistem ileriye dönük olarak da uyumlu bir sistem arkadaşlar. Yani yarın öbür gün işlemcinizi yenileyip daha üst bir versiyon alabilirsiniz. RAM'lerinizi arttırabilirsiniz. Ekran kartınızı bir yere kadar arttırabilirsiniz. Çünkü güç kaynağı çok el vermeyebilir. Onun dışında diğer parçaları da ekleme yapabilirsiniz. Tamamen bilgisayar müsait. Şimdi size bir de bu sistemin Intel versiyonunda bir tanesini toplayıp gösterelim. Arkadaşlar Intel tarafında olan sistemimizi topladık Ütopya'dan. Tabi siz bu ürünleri farklı farklı sitelerden araştırarak daha ucuz versiyonlarında bulabilirsiniz. Şimdi bir tek işlemci ile anakart kısmında bir değişiklik yaptık. Diğer parçalar zaten gayet iyi parçalar olduğu için onları değiştirmedik. Fakat şöyle bir sıkıntı var. Intel konusunda çok da fazla yüksek bir model işlemci seçemedik arkadaşlar. Çünkü fiyat limitimiz 5000 TL. Hatta şu an 5000 liraya da bir tık aşmak durumunda kaldık. İşlemci olarak Intel Core i3 9100 3.6 GHz'lik bir işlemciyi seçtik. 1206 TL.
Anakart tarafında da MSI H310 M Pro M2 Plus soket 1151, yani işlemcimize uygun bir anakartı tercih ettik tekrardan. Dediğim gibi Intel konusunda işlemciler biraz daha pahalı olduğu için daha bulabildiğimiz daha alt model işlemcileri seçmeye çalıştık. Onun dışında diğer parçaların hepsi zaten tamamen aynı. Fiyatımız da şu an 5191 olarak belirlendi. Bu sistemi toplarsanız oyunlarınızı rahatlıkla oynayabileceğinizi düşünüyoruz arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntı çekeceğinizi düşünmüyoruz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videomuzu beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bunun gibi sistem tavsiyeleri, ürün inceleme tarzı videolar gelmeye devam edecek. Takipte kalın, beklemede kalın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.